Arkadaşlar merhaba. Makinamız Jack Urus modeli. Makinamızın en güzel özelliği hem ince kumaşlarda hem de kalın kumaşlarda duraklama yapmadan rahat bir şekilde çalışması. Şu an önce bir kotta deneyeceğiz. Bakın. Durmuyorum ve hız, hızımı kesmiyorum.
Bir arabasını çekeceğiz abi.
Bakın gördüğünüz gibi eklemelerde herhangi bir şekilde bir zorlama veya dikişte bir bozulma yok. Şimdi aynı şekilde şöyle bir deneme kumaşımız var. Bakın tek kat, çift kat, tek kat ve şurada da bakın esnek bir kumaş var. Normalde bunun hepsinin aynı anda dikmesi zordur overlocklarda. Şimdi onun denemesini yapıyoruz. Evet, denemesini yaptık. Bakın tek kat, çift kat, üç kat ve en önemli yer burası. Bakın bu kumaş esnek bir kumaş. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde ne dikişte bir esneme var ne de dikişte bir bozulma var. Bunu yapan tek makina Jack Urus.